Değerli Kur'an hafız, camimizin görevlisi Adem Taştan hocamıza bu güzel ilavetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak sesine, sedasına, yüreğine güç kuvveti ihsan eylesin diyoruz. Hocamızın okumuş olduğu ayet-i kerimelerden kısa ve özel olarak bir kısmını söylemek istiyorum ki, Rabbimizin yüce kitabında bizlere öğretmiş olduğu özel ve güzel dualar vardır. Elbette kitap, Kur'an-ı Kerim her şey güzeldir. Ölümler de böyle güzel olunca elhamdülillah Rabbimiz ölümler de bizleri aynı şekilde kendimize gelmeyi hatırlatıyor. Bazen bazı ölümler vardır ki insanı isyana götürür. Allah'a hamdusunalar olsun. Bu ölümler bizlere hayatın anlamını ve önemini kazandırmakla, onu öğretmekle beraber öleceğimizi bizlere bildirmektedir. Merhum Nasrettin Hoca bir gün etrafında gezinen insanlara sorar. Der ki, her fani gibi ben de bir gün öleceğim. Bir gün beni de musallaya uzatacaklar, sizin önünüze geleceğim. Rabbinizin, kulun zanlı üzereyim ifadesi, kulun beni nasıl biliyorsa, veya kulum insanları nasıl biliyor da o noktada şahitlik yapıyorsa ben onların şahitliğini kabul ederim ifadesiyle merhum Nasrettin Hoca da sorar bir gün ben de bu musallaya yatacağım benim için sana soracaklar sizlere soracaklar diyecekler ki merhumu nasıl bilirsiniz herkes cevap verir iyi bilirdik derler Nasrettin Hoca yapıyor. Nasrettin Hoca'yı bize çok farklı tanıttılar. Sanki sadece gülünecek bir insanmış gibi algılattırdılar. Halbuki merhum Hoca Nasrettin'in her sözünde bir hikmet ve kelam vardır. Büyüklerin hepsinin sözlerinde bir hikmet vardır. Baktığınız zaman sadece gülmek değil, aslında onlardan ciddi anlamda ibret almak gerekir. Nasrettin Hoca şu ifadeyi kullanır. Der ki, ne olur? Sağlığımda da benim için bana karşı iyi değil de bari ben de göreyim der. Evet, Nasrettin Hoca. İnsanlar iyi olduğu zaman iyi olduğunu bilmek isterler. Şımartılmak anlamında değil, sadece daha iyiye ulaşabilmek. Hayatta zaten biz yapmış olduğumuz kulluk da Rabbimizin bize karşılığında. İnşallah ümidimiz ki bizleri koyacağı cennetini zaten bizler hak edemiyoruz. Ama en azından o uğurdayız. En azından Rabbimizin yolunda iyi bir kul olmaya gayret ediyoruz. Cenab-ı Hak iyi bir kul olabilmeyi ve iyi, şuurlu bir ümmet olabilmeyi cümlemize nasip edesin diyorum. Okumuş olduğu hocamızın ayet-i kerimelerden İbrahim suresinde 39, 40 ve 41. ayetlerde Rabbimiz bizlere bu duayı şöyle öğretiyor. Hamd iyice yaşlanmış iken bana İsmail'i ve İshak'ı veren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. Rabbim beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyundan da böyle kimseler yarattı. Rabbimiz duamızı kabul eyle. Rabbimiz hesap görülecek günde beni, annemi, babamı ve tüm inananları bağışla. Amin. Evet, sözü fazla uzatmadan, sizleri de sıkmadan ben tekrar mikrofonu hocamlara bırakacağım. Bu arada... Dediğimiz gibi bugün burada şehadet yıl dönümünü kutlamış olduğumuz kardeşlerimizle beraber o kazada olup onlar da yararı olarak tutulur şu an burada aramızda olan Mus'ab, Muhammed ve Ali İhsan kardeşlerimiz de aramızda var. Kendilerine de sizler adına bizler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Cenab-ı Hak o kardeşlerimize o şehadet anını ve gazilik anını o kardeşlerimiz şehadet mertebesine ulaştırır inşallah. Bu kardeşlerimize de daha geride kalmayı nasip edildiği gibi güzel hizmetlere vesile olmayı nasip edesin diyorum. Ve sözü ben hocamlara bırakıyorum. Hocalarım buyurun buyurun. thank you मम <laughs> Bir leke zamanı sebep olan kardeşimizden şu anda isimlerini zikrettiğimiz, daha önce isimlerini zikrettiğimiz ve senin huzuruna rahmeti rahmana ram kardeşlerimizin de ruhlarının affi için ve uzak yakın demeden buraya kadar teşrif edip el açıp amin deme zahmetinde bulunan bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhu için Allah rızası için el